Kardeşlerim, bir ateşe hizmet ettiğimizi düşünün. 200-300 sene, senesini siz belirleyin. Her gün kalkıp ateş daha iyi yansın diye oraya odun taşıdığımızı, sonra da ateş sönmesin diye üzerine branda çektiğimizi, yağmurunu söndürmesin diye ona hizmet ettiğimizi düşünün. Ama bir gün ayağımız kayıp o ateşe düştüğümüzde ateş, ya bu adam bana senelerdir hizmet ediyor, şu kadar odun taşıdı, ben yağmurda sönmeyeyim diye bana bu kadar hizmet etti deyip bizi yakmayacağını düşünür müsünüz kardeşlerim? Düşünmezsiniz. Ateşin fıtratında budur. Ateş yakar kardeşlerim. İşte biz eğer kendimize bir kötü arkadaş ediniyorsak kendimizin iyi olduğunu ispat edemeyiz kardeşlerim. Arkadaşımız kötü ama biz iyi olduğumuz yavan bir söz olarak kalacaktır kardeşlerim. Herkes arkadaşının dini üzeredir. Sen ne kadar iyi Müslümansan arkadaşın da o kadar iyi Müslümandır. Arkadaşın ne kadar kötü biri ise sen de o kadar kötü birisindir aslında. Ölçü birimimiz arkadaşımızla eşitliğimizdir. Biz kimle telefonda saatlerce konuşuyorsak, kimle zorunlu olmadan isteyerek, bilerek, zevk alarak oturup buluşup konuşuyorsak biz onun dini üzereyiz. İçki içmiyoruz ama o içki içiyorsa kardeşlerim alkolik olmamız yakındır. Faiz yemiyoruz ama faizi adamlara takılıyorsak faizci bir adam olmamız yakındır kardeşlerim. Ve unutmamamız gereken bir gerçek daha var kardeşlerim. O da şu. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bu hadis-i şerif ahiret üzerinden genelde uyarlanır ama bu dünya içinde böyledir kardeşlerim. Sen doğru bir adamsan, yalana savaş açmış bir adamsan, sigara içmeyen ve sigarayla savaşan bir adamsan, yanında sürekli yalan konuşan, sigarasını tüttüren bir adamı asla barındıramazsın. Çünkü sen ona yalan konuşma, sigara içme, içki müptelası olma, uyuşturucuya bulaşma, sabah akşam gündemi siyaset olma diyeceksin. Yani hastalıkları söyleyince hasta bundan rahatsız olacaktır ve unutmayacağız o yüzden kardeşlerim. Kişi sevdiğiyle beraber arkadaşının düğünü üzere arkadaşımıza bakalım, kim olduğumuzu anlayalım. Allah'a emanet olun.